Merhaba arkadaşlar, bugün sosyal medya platformlarında takipçi, beğeni, yorum gibi hileler yapacağız. Öncelikle sitemize kayıt olmamız gerekiyor. Takipistan nokta com sitemizin ismi. Kayıt ol kısmından sitemize kayıt oluyoruz. Kullanıcı adı, mail, telefon numarası ve şifre yazarak. Benim zaten hesabım olduğu için direkt giriş yapacağım. Sitemize giriş yaptıktan sonra buradan sitemizin içeriğine bakıyoruz. Servis listesinden servisleri görebilirsiniz. Siparişlerde daha önceden oluşturmuş olduğunuz siparişleri görebilirsiniz. Bakiyeyi buradan ekliyorsunuz. PayTR seçeneği var. Banka ödemesi, garanti ve papara var. Ardından davet et kazan kısmı var. Buradan arkadaşlarınızı şuradaki bağlantıyla davet ederekten bakiye kazanabilirsiniz. Hemen yeni sipariş oluşturalım. Deneme amaçlı mesela garantili takipçi atalım Instagram'da. Link kısmına Instagram kullanıcı adımızı yazıyoruz. Deneme bir iki üç X X Q. Miktarda deneme amaçlı bir yüz tane gönderelim. Sipariş ver dedim. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluşturuldu. Bu muhtemelen siparişler kısmına anında düşecektir. Aynen öyle. Siparişler kısmına anında düşmüş. Hemen servisimizin açıklamasına bakalım. Başlama süresi sıfır ile on dakika diyor. Hemen gelecektir yüksek ihtimalle. iki yüz otuz bir takipçimiz var aktif olarak. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş takipçiler gelmeye başladı. Böyle on dakika boyunca atmış olduğunuz takipçi miktarı kadar hepsi yavaş yavaş gelecektir. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz birden iki yüz kırk üçe yükseldi ve on dakika içerisinde göndermiş olduğunuz yüz takipçi Instagram hesabınıza yansıyacaktır arkadaşlar. Sitemiz bu şekilde. Sadece Instagram'da değil, görmüş olduğunuz gibi bir sürü sosyal medya platformundan istediğiniz şekilde hizmet alabiliyorsunuz. Canlı yayın izlenme olsun, garantili abone, garantisiz abone izlenme, beğeni, yorum, her şeyden faydalanabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beğenip, e, yorum yapmayı unutmayalım. Herkese